Merhaba arkadaşlar, Sqflite bölümümüze hoş geldiniz. Bir yorum üzerine Sqflite SQL eğitimi çekmeye karar verdim. Şu anda gördüğünüz main nokta Dart. Eğer bir Android Studio'da yeni bir Flutter projesi başlatırsanız ortaya çıkan counter, klasik counter başlangıç projesi main.dart açılıyor. Ben sadece pubspec YAML'de Sqflite'ı ekledim. Şu an kayıt tarihi 21 Mart 2022 tarihiyle Sqflite'ın versiyonu 2.0.2. Ben de onu kurdum buraya. Bir önceki serimiz olan not uygulaması yaptığımız serinin database'ini buraya aldım. Notes.db 2.png önemli değil. Notes.db'yi aldım. Assets'te, pubspec YAML'de Assets'te bunu gösterdim. Ve bir servis klasörünün altına Database Helper sınıfı oluşturdum ve bu da bizim bir önceki serimizdeki Database Helper'la aynı. Sadece işte Get Database, Initialize Database fonksiyonlarını aldım. Geri kalanını beraber ekleyerek devam edeceğiz. Tabi bu seride nullable, null safety bir şekilde ilerleyeceğiz bu seride. Yani öncelikle aslında önce şöyle yapalım. Yorumlardan kurtulmak için arkadaşlar, bu yorumlardan daha bir burayı kısaltmak için şöyle bir şey yapabilirsiniz. Ben yine başlamadan önce şeyi açayım. Presentation Assistant'ımı açayım. Control Replace. Yorumları silmek için arkadaşlar burada gördüğünüz şekilde ters slash düz slash ters slash düz slash nokta yıldız regex'i seçtikten sonra replace all derseniz tüm yorumları siler. Sonra da Ctrl S format, formatladığınız zaman burası oturur yerine. Şu anda aslında şöyle bir şey yapabiliriz. Burayı kapatalım, burayı kapatalım. Burayı kapatalım. Class'ları kapatıyorum, küçülttüm arkadaşlar. Burada da aslında bir database helper'ı bir çağıralım ve emülatörümüzü çalıştıralım. Bir yandan emülatör gelsin. Pizza 2 API 28 kullanıyorum. Burada database helper'ı buraya getirelim. Geldi mi? Gelmedi. Database helper, database helper deyip database helper'ı burada atayalım. Ve çalıştıralım bakalım elimizde ne var. Bir görelim.
Hani yeni bir proje başlattığınız zaman arkadaşlar her zaman bir aslında çalıştırmak gerekir. Ki yeni bir proje düzgün bir şekilde kuruldu mu, açıldı mı, bir sorun var mı görmek için. Ben şu an projeyi ilk defa çalıştırıyorum. Umarım bir sorun çıkmaz. Database Helper'ı da çağırdık. Şimdi bir önceki seride anlatmıştım aslında. Database Helper'ın constructor'ı çağrılacak. Database Helper şu anda null. Null olduğu için initial yapıp initial çalışacak. Aslında sadece database nesnesi oluşacak şu anda. Bu initialize database olayları gerçi şimdi olmayacak. Doğru. Çünkü dead database'i çağırmadığımız için hiçbir yerde sadece bana nesne gelecek. Ondan dolayı bir sorun çıkacağını sanmıyorum. Ve Flutter'ın da klasik counter'ı buraya geldi. Flutter Action button'a bastıkça numara artıyor gördüğünüz şekilde. Burada bir şey çıktı mı? Çıkmadı. Okey. Bu bölümde tasarım yapmayacağım arkadaşlar. Sadece Sqflite eğitimi vereceğim. Bizim SQL dünyasında kısaca CRUD diye adlandırdığımız işlemler vardır. Kısaltmadır bu. CRUD, CRUD diye yazılır. Create, Read, Update, Delete. Create, işte satır oluşturma, yeni bir kayıt girme. Read, okuma. Update, kaydı düzenleme, satırı düzenleme. Delete de silmektir. SQLite'deki karşılığı select, insert, delete, update'tir. Select seçme, okumaktır. Insert eklemek, create'e denk gelir. Delete silmek zaten, update güncellemek, onlar aynı. Burada da ben yine benzer bir işlem yapacağım. CRUD işlemlerine başlamadan önce aslında size database'imizi bir göstereyim ben. Şu anda arkadaşlar dediğim gibi bir önceki serideki not uygulamamızdaki gibi kategori, not ve settings table'ımız var. Kategori table'ımızda bu değerler var. Not table'ımızda hiçbir değer yok. Settings table'ımızda bir satır değişimimiz var. Biz şu an hiçbir değer olmayan not table'ıyla select, insert, delete, update'i size anlatmaya çalışayım. Geri döndüm projemize. Öncelikle bir select yapalım. Bunları da kısaltıyorum arkadaşlar. Bunlara da ihtiyacımız yok. Öncelikle select yapamayız gerçi. Not table'ıyla iş yapıyorsa select yapamayız. Insert yapalım önce. Insert future olabilir. Ne dönecek? Future olabilir. Void bir şey dönmesine gerek yok. Okuyarak kayıt eklemiş eklememiş miyiz? Okuyarak anlayacağız. Future mesela insert Note diye bir fonksiyon tanımlıyorum. Çantanın içinde insert note fonksiyonu. Her fonksiyonda gibi öncelikle bir database'imizi alalım. DB equals await diyebilmem için benim async işaretlemem gerekiyor. Biliyorsunuz ondan da bahsetmiştim. Await get database'i burada çağırıyorum. Daha sonra db raw query. Burada benden istenilen raw query. En ben yorumda öyle anladım. Eğer yanlış anladıysam veya anlatmamı istediğiniz başka yerler varsa yorumlarda bunu belirtin arkadaşlar. Yorumları değerlendiriyorum. Raw query'yi çağırıyorum. Benden SQL istiyor. Şu an insert note, yani bir not nesnesi ekleyeceğim. Insert. Ben de aslında ezbere bilmiyorum arkadaşlar. Hani her yazılımcının yaptığı gibi Google'layabiliriz. Araştıralım. Yani buraya SQL insert derseniz ben W3 Schools'u kullanıyorum. Bu linkleri de aşağıya koyarım. SQL insert. Ne diyor? Insert into table. Ben bunu direkt alıyorum kendim kullanırken. Buraya yapıştırıyorum. Şöyle yapalım. Şunu da yanına koyarsak. Evet. Tamam. Insert into benden table name istiyor. Bizim table name'imiz note'tu. Insert'ün şöyle bir avantajı vardır. Şu an tam ekran yapayım burayı. Şunu kısalt, kapatalım. Bunu aşağı indireyim. Şu an sadece SQL görmek istiyorum ki size ayrıntılı bir şekilde anlatabileyim. Insert into note table'ın table adını verirsiniz buraya. Daha sonra column'ları adını yazarsınız buraya. Size şöyle anlatayım. Bizim ID, editor ID, note title, content, time ve priority column'larımız var. Eğer tüm column'lara değer ekleyeceksem benim column'ları yazma gerek yok. Ben direkt burayı silip sadece values'u kullanabilirim. Ama yok hayır, sadece işte ne bileyim title'ı vereceğim, content'i vereceksem eğer o zaman bunu benim belirtmem gerekiyor. Priority vereceksem eğer bunu benim belirtmem gerekiyor. ID yanlış hatırlamıyorsam auto increment'ti. Hatta buradan tabloyu düzenleyip bakabiliriz. ID otomatik de, evet, öyle ayarlamıştık. Kategori ID benim bunu belirtmem gerekiyor gerçi, not null bunu belirtmemiz gerekiyor. Title'ı belirtmem lazım. Content şart değil. Time'ı otomatik alıyor.
Priority'yi benim belirtmem gerekiyor. Yani hepsini aslında yani ID dışında hepsi benim belirtmem gerekiyor yani. Yoksa hata alırız. Benim şu anki tanımlamama göre hata alır. Ben ID vermeyeceğim. ID otomatik oluşmasını istiyorum. Diğerlerini vereceğim. Category ID, note title, content, time, priority. Bunu yazalım. Category ID, note title, content ki sırayı değiştirebilirsiniz. Fark etmez. Mesela ne yapabiliriz? Mesela priority ile content'i yer değiştireyim mesela. Fark etmez. Priority, content. Ama values de benden değer bekliyor. Ama bu değerleri burada değerleri bu sıraya göre vermem lazım. Kategori ID'si 1 olsun. 1 vardı biliyorsunuz, 1'den 5'e kadar. 1'den 5'e kadar kategorilerim var. Kategori ID'si 1 olsun. Note title'ı ne kendi içinde string yapabilirim. Mesela şöyle number 1 diyelim. Priority 2 diyebilirim. Content yine string bir şekilde yazıyla 1 diyebilirim mesela. Bunu çalıştıralım. Biliyorsunuz raw query normalde map listesi döner ama ben şu an dönmesi için bir şey yazmadım. Yani sadece bunu çalıştırmam yeterli olacaktır. Bakalım, deneyelim. Mesela increment counter'dan sonra, yani ben Flutter Action button'a bastıktan sonra bu işlem gerçekleşsin. Database helper node'da insert node'u çağırmak istiyorum. Bakın burası böyle çalışacak mı emin değilim. Yine küçültelim burayı. Run'ımızı açalım. Artıya tıkladım. Asset'ten yeni bir kopya oluşturuldu ve hata vermedi. Sanırsam yazmayı başardım. Şöyle bir şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani okumayı da size göstereceğim tabii ki de. Android Studio'nun şu an sağda göremiyorum. Normalde Device File Explorer olması lazım. Bir bakalım. View'da bulabilecek miyiz?
Veya diğer şeye mi geldi? Belki de diğerinde gözüktüğü için burada gözükmüyor olabilir. Şöyle yapalım arkadaşlar. Burada benim diğer ekranımda Mr. Not Clone çıktı. Eğer işte Android Studio açarsanız Device File Explorer'ı göreceksiniz burada sağda. Bu şu anki açtığınız emülatörün dosyalarına ulaşmanızı sağlar. Buradan ben database'i alabilirim aslında. Database'im nerede? Önce bunun yolunu öğrenelim. Yolunu öğrenebilirim ben. Şöyle ki Initialize Database'te path'im var. Ben bu path'i print deyip path'i printleyebilirim. Bakalım. Evet, şu an bir şeyler yaptı. Bir baştan gelelim. Olan database açılıyordu ve path'im bu olarak gözüküyor. Ben o path'e gideyim arkadaşlar. Slash data. Her emülatörde de gözükmez bu arada. Mesela datadan sonra user'ım gözükmüyor diyor. Ben şu an yine bir bakacağım. Bulabilir miyiz acaba? Evet. Ben buldum gibi. Not. Bunun path'ini kopyalayalım. Path'i şuymuş. Data'nın altına data, benim paket adım, code cage, Sqflite eğitimi, Sqflite eğitim, build flutter asset, notes db burada var. Alalım onu. Bu notes db'yi save as diyerek masa üstüne almak istediğimi söyleyeceğim. Hata mı aldım? İsim vermedi. O zaman burası değil de başka bir yerde daha olabilir. Mesela burada yine var. Yine buradan desktop da şu an yanlış yere bakıyoruz. Evet, yanlış yere bakıyoruz. Desktop diyelim. OK. Ve successfully download dedi.
Şu an notes.db burada. Veriyi görüntüle. Evet, burası yazmamış gibi gözüküyor. Hata da almadık. O zaman biz normal düz okumayı deneyelim arkadaşlar. Bir de normalde ben buradan okuyabiliyordum ama şu an okuyamıyorum gibi gözüküyor. Neyse, biz kendimiz okumayı deneyelim. Okumayı da yaptıktan sonra yavaştan bölümü bitirelim isterseniz. Burayı kısalttım. Future, biliyorsunuz raw query map listesi dönüyordu. İsterseniz o map listesini dönelim buraya direkt. List map string'e double değil, dynamic diyelim. Read not diyelim. Future olduğu için async, çünkü that database'i çağıracağım burada da. Database db equals await that database. Belki yazmamış da olabiliriz await'ten dolayı. Belki await yapmamız gerekiyor da olabilir arkadaşlar. Bakalım. Önce kendimiz tutmayı deneyelim. Db not yine raw query. Bu sefer select. Select star from not diyeceğim. Bunu da dönmek istiyorum. Hatta buraya da bir await koyacağım ki çalışsın. Şu an bu sefer insert not değil. Buraya da alalım. List map string'e dynamic not diyelim. Hatta not list diyelim. Database helper'ı çağıralım. Nokta read note'u. Tabi buraya ben bunu çağıramam. Buraya benim async bir şekilde işaretlemem lazım. Await diyelim. Sonra print'te de not diyerek bu not listi, hatta not list nokta to string diyerek bakalım elimizde ne var. Artı dedim. Ve şu anda şöyle bir listemiz var. ID'si 1 dedi. Kategori ID'si 1. Ben öyle demiştim çünkü hatırlarsanız. Şeyde burada şöyle aşağı indirelim. Kategori ID'si 1. Content 1. Evet. Content 1. Time otomatik almış. Priority 2 ben vermiştim.
Evet, title 1, title 1'i de atla. Title 1. Sonra bir tane daha not var. Bu sefer ID'si 2 çünkü auto increment. Her şeyi aynı. Hatta bir tane daha var. ID 3. Onda yine her şey aynı. Şu anda 3 tane notumuz var database'imizde ve bunu okuduk. Select karmaşıklaştırılabilir, filtreleme koyulabiliyor. Veya benim bir önceki seride anlattığım gibi iki tane table birleştirilebiliyor. Burada ne anlatmamı istiyorsunuz? Ben size bırakıyorum. Yorumlar kısmında bunu belirtin. Abi select'e ayrıntı yedir, insert'e ayrıntı yedir diyebilirsiniz. Bu bölümü burada bitirmek istiyorum. Bir sonraki bölümde update ve delete'i gösteririm arkadaşlar. Daha sonra sizin isteklerinizde bu iki videonun altına yapacağınız yorumlarla seriye devam ederiz veya bitiririz. Bu bölümde ne yaptık? Bu bölümde SQLite'ın insert ve select komutlarını gördük. Her zaman olduğu gibi ben emülatörümü durduruyorum. Bunu commit atmayacağım. Bunu bir repository oluşturmaya gerek var mı bunun için? Onu da bilmiyorum. Onu da size bırakıyorum. Eğer bir repo istiyorsanız abi kodları ver derseniz bir repo oluştururum, atarım. Sıkıntı değil. Ama ben şimdilik repo oluşturmayacağım. Yine bunu da yorumlarda belirtin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basmayı, her türlü yorumunuzu yorumlar kısmına bırakmayı ve önemlisi bu tarz videoları sevdiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de yaptığım videolardan haberdar olmak istiyorsanız her video attığımda abone olduktan sonra çan simgesi çıkacak. Çanı çalarsanız eğer ben her video attığımda size bildirim gelecektir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.